Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir dev kurabiye tarifiyle geldim. Kafelerde o tekli paketlerde satılan kurabiyeler gibi büyük çikolatalı kurabiye çocuklarınızın beslenmesini evinizde yapıp gönül rahatlığıyla çocuklarınıza beslenme <laughs> olarak hazırlayabilirsiniz. Şimdi lafı çok uzatmadan hemen nasıl yapılır tarife başlayalım. 2 büyük yumurtayı kasemize alalım. Küçük de kullanabilirsiniz. Çok sorun olmaz. Sadece un miktarında hafif bir değişme olur. 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Bir paket de vanilya ekliyorum içerisine. Böylelikle yumurta kokusunu bastırmış olacağız. Şeker ve yumurtaları şöyle iyice çırpıyorum. Eğer esmer şeker varsa evinizde yarım su bardağı da esmer şeker kullanırsanız çok daha güzel olur. Bir tutam da tuz ekliyorum. Tuz da yumurtanın kokmaması için önemli bir detay arkadaşlar. Karıştırdım. Şimdi bir kenarda eritip soğutmuş olduğum, ılık hale getirmiş olduğum tereyağı veya margarin var. Katı yağım var yani arkadaşlar, 125 gram kadar. Mutlaka ılık hale getirmiş olmalısınız. Çünkü yumurtaları pişirebilir, sıcaksa kokusunu artırabilir. Ilık hale gelmişse, soğuk hale gelmişse iyidir. Şimdi onu da şöyle bir karıştırdım. Ununu eklemeye geçiyorum. Yavaş yavaş ekleyeceğim unu. Çok böyle dolu dolu bir un eklemeyeceğiz. 2 su bardağı unu yanıma aldım. Yarım pakette kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozu bir paket değil. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar arkadaşlar. Çok tepeleme değil. Silme bir tatlı kaşığı kadar. Çok tereddüt ederseniz ölçüde 2 çay kaşığı kadar diyelim. Şimdi yavaş yavaş karıştırıyorum. Kıvamı biraz ele yapışan bir kıvamda olacak bu kurabiyenin. Çok una doymuş bir kurabiye olmayacak. Toplamda 2,5 su bardağı, klasik 200 mililitrelik bardakla ölçtüğüm 2,5 su bardağı un aldı arkadaşlar. Sizler de kıvamına bakarak ayarlayın. Herkesin yumurtasının büyüklüğüne göre değişir. Unun kıvamına göre değişir. Bakın bu kıvamda olacak. Ele yapışan ama çok akışkan olmayan, yani kek kıvamından daha koyu bir kıvamda bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bir kenarda şöyle dolapta kalan yarım paket çikolataları doğradım. Beyaz çikolata, bitter çikolata karışık.
Yarım su bardağı kadar da çikolata ekliyorum. Tabii ki bu çikolata miktarı tamamen kendi zevkinize kalmış arkadaşlar. Daha az da ekleyebilirsiniz. Daha fazla da ekleyebilirsiniz. İçerisine biraz çikolata, biraz ceviz ya da fındık da ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hafifçe karıştırıyorum. Çikolatalar biraz hava sıcak olduğu için erimemesi için çok hafif karıştırdım. Şöyle bir dondurma kaşığıyla yağlı kağıt serdim, fırın tepsisine bırakıyorum. Çok yazan oluyor dondurma kaşığımız yok diye. Dondurma kaşığınız yoksa normal bir yemek kaşığıyla şöyle bir porsiyon alıp kağıdın üzerine bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bu kurabiyeler kendini salacak zaten. O yüzden şekline çok bir önemi yok. Hemen bu şekilde bakın alıp bırakıyorum. Hamurun kıvamı cıvık olduğu için kendini böyle bir yaydırıp bırakacak. Çok böyle dibi dibine yapışık bir şekilde bırakmayın. Biraz aralıklı dizin tepsiye. Çünkü hafifçe kendini saldığında birbirine yapışmasın. Elimle şekillerini hafifçe düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla elime yapışmıyor. Toparlanan bir hamur. Fırından çıkınca da biraz bastıracağız zaten. Şimdi birazcık görüntüsü de güzel olsun diye kalan çikolatalardan şöyle üzerine yerleştiriyorum. Eğer varsa evinizde damla çikolata üzerine yerleştirebilirsiniz. Veya yoksa şart değil bu kadar çikolata kullanmanız. Hamurun içerisine koyduysanız üzerine koymayabilirsiniz. İçerisine koymadıysanız üzerine bu şekilde dizebilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize, evinizdeki malzemeye bağlı arkadaşlar. Şimdi 180 derecelik fırına gönderiyorum. 15 ya da 18 dakika arasında bir pişecek. Çok çabuk pişiyor. Dikkatli olun. Kontrollü olun. Hafif kenarları kızarmaya başladığında fırından hemen alın. Fırından alır almaz hafif bir kabarmış oluyor. Böyle yükselmiş oluyor. Onu da engellemek için şöyle daha düz bir şekil vermek için fırından çıkar çıkmaz sıcağıyla bir bardakla bastırıp şekillerini iyice dümdüz yuvarlak haline getirelim. Şimdi soğumaya bırakalım. Soğuyunca kendine daha bir toparlayacak ve kurabiyelerimiz hazır. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye. Bilindik bu ağızı dağılan kurabiyeler gibi değil. Daha farklı, daha böyle kekimsi bir kurabiye arkadaşlar. İçi yumuşacık, dışı kıtır kıtır bir kurabiye. Şimdi bölünce de göstereceğim. Bakın altı çok güzel kızarmış. İçi kek gibi bir kurabiye olacak bunlar. Çocukların beslenmesi için bence çok güzel. Margarin kullanmayıp tereyağı kullanırsanız zaten çok da besleyici, yumurtası, tereyağı. Paketli gıdalardansa şekeri bu şekilde sizin yaptığınızda tüketmesi daha iyi diye düşünüyorum. Zaten sağlıklı besleyen anneler dikkate almayacaktır. Yeni tariflerde görüşmek üzere.